As long as it's with.
Herkese merhaba arkadaşlar. Char 59 level oldu. Bunu da 61'e kasacağım. 61'e kastıktan sonra bunun 12 günü, bunun 4 günü var. Büyük ihtimal 4 gün daha kasarım bütün char'ları böyle. 4 günden sonra bütün itemleri şeye aktarırım, yan karakteri. Yan karakterle de kasmaya başlarım. Bunun sebebi bütün hesaplar 75 olsun. 20 tane 75 level hesap olunca biliyorsunuz core yapacağım. Bir de şöyle bir güzellik geldi, haberiniz olsun. %30 happy hour var, 23 saati var. Üzerine bir de indirimli ürünler nerede? Ha. Burada da bir indirimli ürün söz konusu. Bunu aldığınız zaman tecrübe yüzüğü, şans madalyası nerede? Ha. Hırsızın eldiveni 3. el otomatik yank topluyor. Normalde 350 fakat 300'e denk geliyor. Bu ikisini alıp Ayaz sunucusuna başlayabilirsiniz. Eğer hala orada da varsa. Eğer yoksa da bu ikisini alın. Black Friday adı altında işte bir indirim yapmışlar sanırım. Güzel olmuş. %30 happy hour her yerde bulunmaz. Herkes alıyordur. App kuponu falan zaten fiyatı düşer. Dikkat edin. Şimdilik bu kadar. Başka şu anda bir şey yapmıyorum. Günlük kolları çektim. Onları bunları yaptım. Takılıyorum öyle boş boş ya. Yapacak çok da bir şeyim kalmadı açıkçası. Ne yapsam bilmiyorum. Hemen de keşke atlasa da 61 olsa artık. Çok yoruldum ya. Bununla birlikte bir hesap daha kalıyor 10 level. Onu da 61 yapacağım. Ondan sonra bütün 61'ler yallah 75'e. O 75 gerçekten çok mide bulandırıcı bir yere geliyor ama. O yüzden biraz korkuyorum açıkçası. İsmin niye K9 abi?
Valla böyle açıkmış kanka, ben de güzel ismi ya. KGD yapmış. Ben de şey yaptım.
Oğlum göstersene atıp bakalım.
Al oğlum tek attım. Ben de cenabet. Bak tek attım tek bak.
Oha lan, harbiden tek attın ha.
Ya.
Ver lan. Ben buna bir çökeyim de aklım başına gelsin.
Tamam.
Ya hadi yatsız var.
Hadi ben yatıyorum kanka. Var mı başka? Param var mı? Para vereyim.
Ver hadi ver. Bir 50 emini alırım.
Getireceğim bekle. Para öbür tarafta kanka.
Şimdi biz ne alıyoruz? Bana bir söyle bakayım.
Valla altın suda kalırsan iyi olur kanka. 150 XP veriyor.
App olarak ya.
Ha. Ama kaç ay değil biter? 10 mu?
10 şamanı sayma 9.
9. Şaman da 75 yaptın oğlum.
Ya şaman şu an 61 dursa da olur ama.
Tamam. 9 ay değil, sen yine bir haftalık al ya, işini görür. Şey yapamaz. Surayı alma otomatik al. Şeyi al.
Aldım ama Sura'yı. Sura'yla da başka bir çar kasarım.
Şey yaparsın. Surayla öbürünü kasarken öbürüyle de gidersin 3.
Aynen.
katta pelerin basa basa kasarsın.
İşte bir pelerinim yok, uğraşamam o kadar.
Oğlum senin hiçbir şeyin yok. Nasıl bir bebesin?
Kanka biz fakir adamız ya.
Bakayım bende kaç para olmuş. Bir pazara item at değil. Oy.
Şimdi tüm ürünler, hesap yükseltme mi diyorduk?
Oğlum.
Yok, karakter yükseltme mi diyorduk?
Ne diyordun he?
Ne hangisi?
Ne bir daha söyle.
<laughs> Hesap yükseltme mi karakter yükseltme mi diyorduk? Onu soruyor.
Ne oğlum?
Ya şey işte bu şeyleri nereden alıyorduk?
Yazsana yukarı oğlum, onun arama yeri var ya.
Şeyden bakayım dedim ya. Bir de buna kostüm lazım değil mi?
Hesap yükseltme. Kostüme gerek yok la, bu ateşle yeter.
Emin misin?
Aynen. Dur bir yoruma gidiyorum.
XP veriyor mu bu?
He?
XP veriyor mu XP?
Oğlum. Ne var ya. Tecrübe yüzü alacaksın ya.
Hayır, şey XP'si. Kostümden.
Kostüm bonusu mu? Dur bir bakayım kostümlere, bekle. 2000'de ne girmiyor mu öyle?
Vermiyor galiba.
Kostümün adı ne? Sen onun yılbaşı Noel kostümü var la herhalde.
Yok kanka, vermiyor. Tavşan, kobra falan var, vermiyor.
Dur bakayım tavşan cübbesi ne diyor? Arasana oğlum.
Bir bakalım.
Allah vermiyor.
Şimdi 14 günlük mü alayım, 7 günlük mü alayım?
Neyi? Tecrübe yüzünü.
Otomatik avı.
Kanka bir hafta halledebilir misin?
7-24 açık bırakacağım oğlum bilgisayarı, bir şey yapma.
Oğlum sen 14 gün aldın. Başka çarlarda kasacaksın ya.
Tamam, 9 tane çar kasacağım kanka.
Nasıl 9 tane? Tam bir haftada kasamam.
Kasamaz mıyım? Tamam. 100 hep otomatik av, başka?
Şey çek. Oo benim pazar komple satılmış lan.
214 app tecrübe yüzüyle başka?
Tecrübe yüzü aldım. Otomatik av aldım. Tecrübe yüzünü suraya çekmedin değil mi? Bak salaklık yapma.
Yok yok, çekmiyorum, yok.
Ha. Ondan sonra başka da bir şeye gerek yok kanka.
Bir de tavus kuşu falan var. Bu XP veren. Ne diyorsun, alayım mı?
Ne var?
Tavus kuşu falan %15 XP veriyor.
Vallahi alırsan iyi olur senin için.
Yani alayım mı onu soruyorum.
Al kanka, iyi, daha kolay kasarsın. Ne kadar kolay kasarsan o kadar iyi sen.
Kostümlerde bonus var da XP bonusu yok galiba.
Hmm. Al şuna git kendine şey al. Tecrübe yüzüğü neyim al, bir şeyler al.
Tamam, tavus kuşu da alıyorum kanka.
Tamam al al, ticarete bak.
Ver ver. Oh ver ver ver.
Kendine tecrübe yüzüğü neyim al.
Tamam.
Başka bir şey istiyor musun?
Yok canının sağlığı.
Tamam kanka.
Tamam hadi öptüm.
Hadi görüşürüz kanka. Bir şey lazım olursa yazarsın, arama yatıyorum.
Görüşürüz. <laughs> Tamam tamam hadi yat uyu amına koyayım, iyi geceler.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, bir muhabbetin daha sonuna geldik. Evet agalar, başlıyoruz. Kazamız mübarek olsun. Şöyle şöyle de bastık. Artık bakalım şöyle bir dakika. 65 ateş. Okey. Kötü değil. İtemler böyle. Durdurup bakabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Şu biraz elit. Gayet okey. Kesiyor muyuz? Kesiyoruz abi. Allah bereket versin. Tamam ya, hallediyor çar diye düşünüyorum. Yani büyük odaya falan zaten her yerde doluydu. 61 level. Bakalım artık sabaha kadar şöyle bir daha kaç olacak? İnşallah hızlı hızlı çıkar ya. Hiç bizi uğraştırmaz abi. 70'ten sonra da bunları basmayı düşünüyorum bu arada. Aa, ETP görevini de aldık. Dur şu önemli bilgileri açalım da eşya düşürme. Bakayım. Aynen bak. Bir tane düşmüş bile abi. Ben bu ETP'yi yaparım. Ondan sonra yatarım. İzlediğiniz için tekrar teşekkürler. Bundan sonra bir tur daha gelir zaten. Aga durum raporu veriyorum. Bir dakika şunları bir toplayayım da öyle vereceğim durum raporunu. Ops, başka şu köşede bir tane daha vardı değil mi? Aynen.
Tamam. Durum raporu, bir tane 61 level hesabımız oldu. Nerede o? Bir tane hırsın eldiveni düşürdüm Kraliçe Örümcek'ten, sandığından yani. Bu hesap 61 oldu. Bir tane lider artı çıkardım. Bir tane tecrübe yüzüğü aldım. Bu çar 69 oldu. XP ise 62. 75'e doğru gidiyor. Bir tane burada. Bir tane burada. Nerede başka bir şeyimiz kaldı mı? Bunu çektim. İş yapıyor yani. Bir de iki tane de burada bu var. Bilgilik iksirlerimiz de duruyor hala. 70 olduktan sonra yapıştıracağım. 70 olana kadar da şu 61 durur mu? Yoksa gidip tekrar başka bir hesap mı gelir? Hiç bilmiyorum ne yapacağım hakkında. Hayırlısı bakalım diyelim. Şimdilik bu kadar. 70 olunca bir tane siyah çelik ayarlamayı düşünüyorum. Efsunlayacağım. Satın alacağım. Yani satın almaktan ziyade 9'u satın alırım. Onu efsunlarım çünkü daha ucuza denk gelir. Yani şu 15 ateşi de başka bir hesaba verebilirim. Yani bu 70 yerle dursun o hesap. 70 yerlik çeliğe de 2 KHP ne bileyim veya 50 STR tarzı bir şey gelirse katakomp için kullanacağım. Şimdilik bu kadar. Korları çekiyorum. 5 tane olacak. 4.'yü hallettik. İşin bu tarafı çok güzel oluyor çünkü abi lazım yani. Şu korlarda en azından bu çarlar kasılana kadar yapılsın. Açalım bir 2-3 won cebimize para girsin. Açıktan ağzımız kokuyor baba. Agalar bir like atıp abone olursanız iftardan sonra gerçekten iyi gider.